Alper Tan, Allah'ı dinlemediler, insanları dinlediler. Türkiye'de hukuk skandalları devam ediyor. Yayınlanmış bir kitabından dolayı önemli bir emniyet müdürü, üyelerinin kimler olduğu bilinmeyen bir terör örgütü üyesi olmakla suçlanarak cezaevine sokulmuş ve susturulmuştu. Hala cezaevinde. Yayınlanmamış bir kitap çalışmasından dolayı gazeteciler cezaevine sokuldu, sonra çıktılar. Darbe teşebbüsünde bulunan balyozcular yargılanıp hüküm giyip Yargıtayca cezaları onanırken, yapılmış bir darbe olan ve yapanların da postmodern darbeydi dedikleri darbeyi gerçekleştirenler, 17 Aralık darbe girişiminin yapıldığı gün hep beraber serbest bırakıldılar. Bu tahliyelerden birkaç hafta öncesinde paralel örgütün liderinin elimde imkan olsaydı hepsini serbest bırakırdım açıklaması yapmış olması bu tahliyelere ayrı bir dikkat kesilmemizi gerektiriyor. 7 sene önceki Hrant Dink cinayetini hala tam olarak aydınlatmamış olanlar, Rahip Santoro, Zirve ve Muhsin Yazıcıoğlu davalarını sürüncemede bırakanlar, 28 Şubat darbecilerini gereği gibi yargılamayan, üstelik kurtarmaya çalışanlar, 28 Şubat sonrası batırılan bankaların içini kimin boşalttığını merak etmeyenler, 8 sene önceki Danıştay saldırısının aydınlanması için gayret etmeyenler, 17.500'den fazla faili meçhul cinayeti kimin yaptığını araştırmayanlar, ülkede kimsenin duymadığı bir örgüt bulmuşlar. Kimmiş bu örgüt? Selam Terör Örgütü. Bu sanal terör örgütünün binlerce üyesi varmış. Tespit edilen hiçbir terör hazırlığı yokmuş. Hiçbir terör olayı yapmamış. Ama bu örgütün sözde üyeleri 3 sene boyunca dinlenmiş. Fiziki ve teknik takip yapılmış, devletin savcısı, hakimi, polisi yıllarca mesaisini bu işlere harcamış. Milletin paraları bu sözde örgütün takibi için harcanmış. Bu süreçler başsavcıdan bile gizlenmiş. Başka ne olmuş? 3 yıl dinleme ve takip yapılmış ama hala dava açılmamış. Fakat dosyada kapatılmamış. İhtiyaç halinde kullanılmak üzere adliyede yerin 7 kat altında saklanmış. Paralel örgüt deşifre edilip savcıların yerleri değiştirilmeye başlanınca, savcılar apar topar ve suçluluk psikolojisiyle bu kayıtları silmeye ve belgeleri yok etmeye çalışmışlar. İddialar böyle. Neden acaba? Ortada bir terör örgütü varsa ve siz o örgütü ortaya çıkarmak için 3 sene çalışma yaptıysanız, görev yeriniz değiştirilince neden kayıtları silmeye çalıştınız? Yasal, hukuki bir yargı süreci yürüttüyseniz neden telaşa kapıldınız? Neyi kimden gizliyorsunuz? Hukuki belgeleri imha etmek, silmek suç değil midir? Yoksa siz bu dinleme ve takipleri hukuk için değil de üyesi olduğunuz bir örgüt için mi yaptınız?
Balyoz darbe planını yapanlar binlerce insanı fişlemiş ve darbe sonrası stadyumlara doldurup hapsetmeyi planlamıştı. Siz de mi böyle bir plana hizmet ettiniz? Bu planı kimlerle birlikte kim adına yaptınız? Bu yaptıklarınız hukukun dışına çıkarak yapılmış bir fişlemenin daniskası değil midir? Tayyip Erdoğan'ı fişleme yapmakla, muhaberat devleti kurmakla suçlayan zihniyete soruyoruz. Bu yapılan muhaberat devleti, cemaat devleti kurmanın daniskası değil midir? Böyle bir zihniyeti savunduğunuz Avrupa Birliği ve Kopenhag kriterlerinin hangi maddeleriyle telif ediyorsunuz? Başbakanı Hitler, Firavun, Nemrut olmakla suçladınız. Devlet içindeki uzantılarınızla ve milletin paralarıyla yaptığınız fişlemelerin Baas rejiminin yaptıklarından farkı var mı? Dünyada mücadele eden Müslümanları kendi medyanızda cihadist diye isimlendiriyor, üstelik onları küçümsüyor, dışlıyor ve ötekileştiriyorsunuz. İşgalcilere karşı mücadele eden Müslümanları terörist olarak gösteriyorsunuz. Kendiniz işgalcilerle bir olup Müslümanlara operasyon yapıyorsunuz. Neokonların ılımlı Müslüman iltifatına mazhar olmak için yarışıyorsunuz. Takke düştü, kel göründü artık. Bundan sonra işbirlikçiler kendilerini daha fazla gizleyemeyecekler. Okyanus ötesindeki güçler adına yaptıkları algı operasyonları ve psikolojik harp taktikleri tutmayacak. Üstelik ayaklarına dolaşacak. Seçimleri etkilemek için her türlü pisliği, küstahlığı yapacaklar. Ama tutturamayacaklar, başaramayacaklar, kaybedecekler. Bu devletin en önemli kurumları Amerika güdümlü gizli yapının kontrolündeyken bile başaramadıklarını şimdi hiç başaramazlar. Şimdi kurumlar arasında fitne fesat çıkarmak için de gayret ediyorlar. Nifak peşindeler. Cumhurbaşkanıyla başbakanın, genelkurmayla diğer kurumların arası açılmaya çalışılıyor. Muvaffak olamayınca da çıldırıyorlar, hafakanlar basıyor. O kutsadıkları yargının adalet terazisi onları da tartacak. Bakalım o zaman nasıl davranacaklar? Operasyon planladıkları kişilere suçunuz yoksa gidin yargılanın, aklanın diyorlardı. Şimdi aynısını kendileri için de söyleyecekler mi? Paralel yapının adamları on binlerce insanı pervasızca fişlemişler, izlemişler, dinlemişler. Bu binlerce insanı dinlerken arada bir Cenab-ı Allah'ı ve onun peygamberini de dinleselermiş. Ama Allah'ı ve peygamberi dinlemeyi hiç hatırlamamışlar. Yazıklar olsun. Alper Tan, Kanal A Haber.